Üstad iyi anlamak yok çocuğum. Anlar gibi olmak var, akıl için son tavır, saçlarını yolmak var. Anlar gibi olmak var demişti üstad. Peki, kimi, neyi anlar gibi olmak var? Elinde sigarası, gözleri uzaklara dalan adam neden bahsediyordu bizlere? Evet, hepimiz böyle hatırlarız onu. Yüzü kırışıklılarla dolu, gözlerinde bir vahamet ve elinde sigarası olan adam, anlar gibi olmak var demişti. Peki hiç merak ettik mi anlar gibi olacağımız şeyleri? Payımıza üstadın romantik şiirlerinden başka şeyler aldık mı? Ne güzel söylemişti değil mi üstad? Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Geçti istemem gelmeni yokluğunda buldum seni, bırak vehmimde gölgeni gelme artık neye yarar? Birçoğumuza yoğun duygular yaşatan bu mısralarda üstadın evet, ama takdir edersiniz ki üstad yalnızca romantizme hapsedilemeyecek kadar büyük bir deha ve büyük bir dava adamıdır. Hepimizin gelip geçtiği o bohem gençlik yıllarından geçmiş, fakat hepimiz gibi olmamıştır. Dimdik kalkmıştır ayağa ve mukaddes davanın yolunu tutmuştur. Şimdi bir adam düşünelim, çok güzel şiirler yazıyor. Yazdıkları ile insanları büyülüyor. İşte o adam şairdir. Yine bir adam düşünelim, en çarpıcı haberleri bulup yapıyor, insanlara doğru haberleri en güzel şekilde anlatıyor, iletiyor. Bu adam da basın muhabiridir. Bir adam daha düşünelim, bileğinin tüm kuvveti, tüm ruh ve bedeniyle bir dava için çalışıyor. Bu adam aksiyonisttir. Hepsi kendi nispetinde güzel eserler bırakır. İşte bunlar ve daha birçok güzel haslet bir araya gelince üstad oluyor. İşte, bize ondan sadece duygu yüklü satırlar miras kalmamıştır. Yalnızca böyle düşünür ve böyle yaşarsak, kendisine çok büyük bir haksızlık yapmış oluruz. Üstad yetmiş beşinci yıllık ömründe yalnızca yarısı mahkemiyetle sonuçlansa, yüz yıl hapis yatmayı göze alacak kadar çok sevdi ve sonunda bizlere bıraktı bu sevdalandığı davayı. Ona göre mücadele hükümetiyle, partisiyle, hocasıyla, gençliğiyle yapılırdı. O bunların hepsini Büyük Doğu dergisiyle yaptı. Bu dergi ve daha birçok çalışması ile bizlere öyle bir meşale yaktı, öyle bir ışık saçtı ki biz hala o ışık ile önümüzü görüyor ve bu mukaddes davada ilerlemeye çalışıyoruz. İşte bu sebepten dolayıdır ki bizler, bu davanın kaçınılmaz bekçileriyiz. Hatırlayayım ne demişti üstad, genç adam. Bundan böyle senden beklediğim manevi babanın tabutunu musalla taşına, Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını da gediğine koymandır.
İşte biz böyle bir davanın bekçileriyiz elhamdülillah. Bizler inancımız ve azmimizle kimimiz bileği, kimimiz de kalemiyle bu mukaddes İslam davasını en yükseklere taşımalıyız. Şimdi bizler yukarıdaki sözün muhatapları olarak üstadın bize bırakmak için koca bir ömür çile çektiği bu davayı daha ileri götürüp, İslam'ı yüceltmeliyiz. Ve bu yolda tökezlediğimiz her an, e ey genç adam! Bu düstur sana emanet olsun, ötelerden habersiz nizama lanet olsun e sözünü hatırlayıp, tekrar besmele ile davamıza sarılmalıyız. AbdülhakimArvasi Hazreti ile üstadı karşılaştırıp, üstadı izlere kazandıran Allah'a binlere şükürler olsun. Rabbim bu iki insanı ahirette de ayırmasın, bizleri de onların yolundan ayırmasın. İmin ruhlarına El Fatiha.